Ve sevgili Kova Burcu, bu hafta sizin için değişik bir hafta. Şöyle ki Venüs burcunuza geçiyor, ışıldıyorsunuz. Önce bunu söyleyeyim. Ayın hemen pazartesi 9'unda ve 10'unda biraz sıkıntılı süreçleriniz olabilir. Para yetmiyor, almam gerekenler var. Belki makyaj malzemeleri gibi gibi, spor salonu vesaire vesaire. Özellikle 2 gün öncesinde 7 Ocak'ta bir yengeç dolunayı yaşadık. İş ortamınızla ilgili bazı konulara işaret etti burası. İş ortamınızdaki dalgalanmalara, ihtiyaçlara, yeni personel ihtiyacı, bazı personeller ayrıldı. Belki yalnız kaldınız, belki özen göstermediğiniz bazı işlerde hatalar, yanlışlar bulundu. Bunlar açığa çıktı ve sizin toparlamanız istenebilir. Çünkü yengeç oğlak, birinde dolunay var, öbüründe Merkür Retrosu. Yani demek oluyor ki canınızı 6-12 aksı sıkabilir. 6. ev yengeç dolunayı 10 gün kadar sürecek etkisi. 6. ev sizin için yengeç dolunayına misafirlik eden yengeç, yani bir dolunay var burada. Bazı sıkıntılı süreçleri görmezden gelebilirsiniz hatta halen. Çünkü Mars'ın retrosu da var halen ikizler üzerinde, onu da unutmayalım. Keyifli bazı konuları yeniden yeniden yaşamak, yeniden arkadaş buluşmaları falan istiyor olabilirsiniz. Oyalanıyor olabilirsiniz. Oyalanmayın bir an önce. 27 Ocak tarihine kadar Venüs sizin burcunuzda, sizin yükseleninizde. Kova burcunu ışıldatacak, insanlara gösterecek. Venüs'le Uranüs'ün bir karesi var 14'ü 15'inde bu haftanın sonunda. İşte o da yeni aşkı getirecek size. Sizdeki Venüs'e anında böyle yıldırım aşkı gibi çekilecek insanlar gelecek sevgili kovalar. Haftanın başında her ne kadar kaygılı, stresli acaba diyorsak, haftanın ortasında ayın 12'sinde bir Mars'ın artık retrosunun tamamladığı günlerden itibaren biraz yavaş olun ama biraz yavaş. 12, 13'ü çok böyle Mars ileri değil ikizler üzerinde. İşleriniz evet hızlanır ama 14'ünden sonra demek durumundayım. Parasal anlamda da yeni fırsatları bu hafta boyunca konuşacağız. Kiron'la bir Merkür Retrosu'nun 12. evinizde açı atan Merkür Retrosu'nun bir kare açısı var. Merkür'ün yani Kiron'la bir kare açısı var. Bu sizde biraz eksikleri çok göz önünde serebilir. Yani çok göz önüne serebilir. Eksiklerinizi tamamlamanız konusunda kulağınızı çeken bu olabilir. Çocuklarla çokça ilgilenmeniz gerekiyor. Halen çünkü 5. eviniz çok hareketli. Çocuklar sizi belli konulara doğru sevk edebilir. Spekülatif bazı konuşmaları çocuklar yapmak isteyebilir. O yüzden de bu yönlendiren konuşmaların Esiri olmamanız gerekiyor. Onlar ne diyorsa onların istediği gibi değil. Bir akıl süzgecinden geçirin. Ondan sonra okey deyin. Belki bir sömestr tatili isteyecekler, bilmiyoruz. Bunlar konuşulacak. Her konumuzun maddi bir karşılığı var. Çokça da para harcamayın lütfen. Uranüs'ün karesi çok para da harcatabilir. 2023 yılının hemen 1 Şubat'ında başlayacak şekilde 5 ay sürecek temel astroloji sınıfımız. Bu yılın ilk sınıfı hazır. Hemen hemen başvurularımız yarılandı diyebilirim. O sebeple eğer dilerseniz 1 Şubat 2023'te başlatacağım temel astroloji sınıfıma videomun altındaki bilgilerden bizlere doğrudan ulaşarak bana, Tuğba Hanım'a isimlerinizi kaydettirebilirsiniz. Derslerimiz oldukça eğlenceli geçmekte. Bana göre öyle. 2 saat kadar sürüyor. Bazen 3 saat yapabiliyoruz biz o dersleri. Soru cevap çokça karşılıklı etkileşim olması açısından gerekli. Bunu gerekli görüyorum. O sebeple yüzlerce kişi değil, daha kompakt sınıflar hedefledik sizler için. Dolayısıyla 1 Şubat'ta başlatacağımız bu temel astroloji sınıfımıza sizleri de bekliyoruz. 14'ü ve 15'inde Oğlak Burcu üzerindeki